Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Herkese selamlar. Şöyle beslenme koydum Emir'e. Gidiyoruz. Hazırlandık. Şurada da cevizi var. Tost, hamburger ekmeğine tost yaptım. Yarım muz koydum. Emir bunları Emir bunları bitirirse ne ala. Şimdi ağzını kapatalım. Yola düşelim.
Anne ben süt getirdim.
Tamam, süt de koyduk. Sofrasını falan da koyduk. Şu neymiş, yıkadıydım ya dün. Şimdi yola çıkıyoruz. Gece yağmur yağmış. Zaten akşam yağıyordu. Çiseliyordu. Ana şurada bir sürü köpek var vallahi. Sıra sıra yatmışlar inşallah. Bize ses etmezler. Her yer donmuş, bakar mısınız? Öğlene de açılıyor işte hava. Geç kaldık bayağı bir. Zilin çalmasına üç dakika var da. Önemli değil. Öğretmen zili çalmadı daha. Hafta sonu geç kalkmaya alışıyorsun. Haftanın başı da e, toparlayamıyorsun. Bugün daha erken yatarız. Uyanamadım çünkü. yediyi yirmi geç alarm kurdum. E, sekize ertelemişim. sekizde bir daha çaldı, öyle uyandım. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Hava buz gibi. Buz gibi ne demek? Ayaz yani. Kar kış yok ama epey bir soğuk. Emir'i de gönderdim. Dediğim gibi geç kaldık. Kapıdan gönderdim. Okula kadar çıkmadım. Ee, şimdi ne yapacağız? Evi biraz toparlayayım. Ben birkaç lokma bir şey yemiştim. Bir bardak çayla. Emir'i götürmeden önce iyi oluyor. Böyle içim ısınıyor. Eşimin bugün randevusu var arkadaşlar. Nevşehir'e randevu aldı. Ortopedi doktoruna. Dizi için. Kaç gündür o randevuyu bekliyor. Ee, araba buldu bir tane. Benzinini koyup gidecekler. Götürecek yani buradan bir kişi. Bakalım sonuç ne çıkacak? Hemen çıkacak mı sonuç, ne diyecek? Merakla bekliyorum. Bir de randevusu on iki gibi falan çıkarlar galiba. Bir kahvaltı yaparız hep birlikte. Üçümüz. Ondan sonra ev, bark, toparla derken vakit geçer. Emir'in alma saati gelir. iki kırka da işim gelmez sanırım. Bir de randevusu ya. Emir'i de ben almaya giderim. Mustafa Yiğit'i de götürürüm yanımda. Hava bugün güneşli. Sararım, sarmalarım. Güneşli de yani soğuk ama bazı günlerde böyle güneş hiç olmuyor. Kasvetli oluyor. Daha soğuk oluyor. Güneşin birazcık çok minimum faydası oluyor. Böyle bugünümüzün de planı. Rabbim hayırlı haberler almayı nasip etsin inşallah. Bakalım ee, dizi kötü yani, çıkıp duruyor. Hani yürürken ben size e, epeydir bahsetmiyorum ama yürürken işte böyle Ee, geçen çocukların oyuncağını alıyordu koltuğun altından. Böyle diz, diz üstünde duruyordu. Birden böyle bağırdı, kızardı. Ne oldu dedim, bacağım çıktı dedi. Ondan sonra bacağı boşluyor yani, diz kapaktan aşağısı boşluyor. Her neyse, Rabbim inşallah hayırlı haberlerle dönmeyi nasip eder. Bakalım. Ameliyat gibi gözüküyor ama ne diyelim, ne yapalım. Doktorlar en iyisini bilir. Her neyse, şöyle üzerimi falan bir çıkarayım.
Evet, Emir'i almaya gidiyoruz. Eşimden haber yok hala. Mesaj attım da cevap vermedi. Aramak da istemiyorum. Doktorun yanında falandır diye. Mustafa Yiğit nereye gidiyorsun?
Abi e, telefoncuya gidiyoruz.
Abişi al.
Hayır, telefoncu.
Baksana Mustafa, her yer çöp olmuş değil mi?
Anne bak, şuraya bak. Benim hastalıklarım gibi değil mi?
Evet. Senin arabana benziyor.
Evet.
Şöyle hava güneşli. Mustafa Yiğit'i de giydirdim. Götüreyim geze geze gidelim.
Soğanlı.
Soğuk mu? Daha diyor ki şapkamı giydirme, güneşli de nasıl soğuk? Ağzımdan buhar çıkıyor yani. Bakalım abiş beslenmesini yemiş mi? Sence? İnşallah yetişebiliriz. Mustafa Yiğit'e belli olmaz. Bir yürür, bir yürümez. Bir yürümeyesi tutar. Yola çıkanın halini Allah bilir. Gel şu tarafa dön gel. Orada değil okul, gel. Arkamızdan araba geliyor mu? Ha, oradan git. Ha oh. Ha, gel. Aferin sana, bak nasıl biliyor, gördünüz mü? Koşma koşma.
Sen de gel. Araba çalmazsın.
Arabada ara sokaklardan çıkabilir. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Merhaba de arkadaşlara. Hadi söyle. Kanalımıza. Ne oldu? Tintin anca gidiyoruz. Bu bebişle. Bebiş. Bebiş.
Anne bak soruyor. Bak yeter soruyor diyor ki. İzleyen, izleyen yemek yiyecek.
Evet.
<laughs> Buradan. Çabuk.
Yavaş düşersin. Köpek havlıyor bak.
Buradan gideyim.
Köpek havlıyor bak.
Buradan gideyim. Araba çarparsan.
Beni.
Evet.
Beni de çarpmasın, seni de. Gel.
Ben buradayım ama.
Evet gel, yaşa basma, gel, çamura girme. Girdin çamura, gel. Elini ver. Neresi? Nereye geldik?
Geliyorum üstü.
Bu araba park etme yerine.
Evet hadi gidelim. Bir el salla arkadaşlara. Seni çok seviyorlar. Pisi pisi diyorlar. Mustafa Yiğit çok güzel çocuk diyorlar. Biz, biz çok seviyoruz onu diyorlar. Bayılıyoruz ona diyorlar. Bir el salla, bir kalp yap. Bir kalp yap annem elinle. Şöyle. Hadi. <laughs> Hadi gel gidelim. Mustafa Yiğit, hani biz A V M'ye gittik ya. Takipçilerimiz demiş ki Mustafa Yiğit ne güzel pizza yedi demiş. Ne güzel araba sürdü demişler.
Anne bir tane havasana.
Gel.
Yok.
Pizzayı sevdin mi sevmedin mi?
Geldi.
<laughs> Neşe ya. İnsana bir neşe kaynağı vallahi. Bir şey söylüyor hemen anında dertlerimi unutuyorum. Geze geze geldik Mustafa'mla.
Anne böyle
Gel.
Lamborghini ay Ferrari mi? Ne kaçıracağız?
Sen en çok hangi araba, arabayı seviyorsun? Tofaş mı?
Lamborghini.
Lamborghini.
İnşallah.
Tofaş?
Lamborghini sevmiyor.
Niye?
Baba beni sevmiyor.
B M W'yi? B M W'yi seviyor mu?
Seviyor.
Reklam değil bu arada. Araba markası falan geçirdik. Ne?
Yakın.
Gördün mü?
Evet.
Ora ne? Abişin okulu diyor bak unutmamış. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur diyor ya. Dur oğlum dur. Düşersin annem bekle. Geldik okuluna abişin. Aman git asfalttan gelmiyorum. Epeydir rahatım. Hem Mustafa Yiğit asfaltta koşuyor. Ondan sonra elimi bırakacak gibi oluyor. Arabalar dikkatini çekiyor. Kaldırımdan da yürüsek yok. Benim çocuklar asfaltta yürümüyor. Böyle şu ara sokaktan geldik. Bakın güneş hemen gitti mi soğuk rüzgarlar esiyor.
Anne nereden oluyor?
Şuradan annem orası değil gel. Gel güneş göründü mü şöyle bir insan ısınıyor. Oradan değil gel. Şurası gel. Gel annem gel. Bak Mustafa araba falan çıkar. Bak hiç dinlemez ki ben. Peşinden gideyim bari.
Anne sen neden oradan geliyorsun?
Araba gelirse köpek falan çıkar. Şimdi tam çıkış saati arabalar gelir.
Ben sana orada sayayım.
Sürpriz yaptık abi şey değil mi?
Gerçek bekledik sürpriz yaptım.
Baksana Mustafa parkı ne yapmışlar?
Kırmızı da bak Hmm.
Hangi çocuklar kırmış?
Ben
Hep kırmışlar hep. Baksana salıncak falan hiç yok.
ama ben koymuyorum.
<laughs>
Anne gelsin.
Annem kırmışlar aynen.
Ya ters olmuşlar yine.
Hii. Kırmasalardı da Mustafa'm kaysaydı ne olurdu değil mi? Değil mi oğlum? Aman aman ver elini bak araba geliyor ver. Ver elini annem ver.
Ne?
Bir şey. Mustafa nasıl terledi var ya bir daha götürmeyeceğim. Koştu durdu yollarda. Sırtına atlet koydum. Ne yapıyorsun?
Bu neymiş?
Yememiş mi?
Yemiş.
İyi aferin.
Ay kız.
Alkış. <laughs> Emir'in her gün beslenmesini açıyor. Açsın tamam tamam baksın. Evet büyük kutuyu açıyoruz.
Şu da Mustafa.
Tamam onu da Mustafa'ya getirmiş. Aç bakalım onu yemiş mi?
Çıkartayım.
Tostunu yemiş, muzu kalmış. Muzunu yiye Emir. Ben börek yapana kadar. Börek yapacağım arkadaşlar.
Ay kız.
Alkış arkadaşlar bakın Emir beslenmesin.
Gelin aslanla hoş geldin.
Koç kedisi.
Evet adam.
Öp bir abini bitirdiği için beslenmesini. Bir alkışla bir öp sarıl. Hadi.
Bak şunu çıkart.
Hadi. Vallahi Emir beslenmesini bitirdi mi tüm aile mutlu oluyor. Mustafa Yiğit'ten itibaren. Her gün bakıyor beslenmesi. Sarıl be abine aferin de bitirmişsin de.
Canım çok Ben seni çok seviyorum.
Seviyorum seni de.
Onu çok özledim.
Allah'ım. Allah. Aman. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Sevgisinden beni unutamıyor.
Abisi ne getirmiş bak. Annem kesme hemen. Bakın ne getirmiş abisi buna.
Sen hangisi ben bu? Ben de bu.
Ben.
Sen de bu.
Evet şöyle pazara geldik annemle. Annem tepsi aldı bir tane. Şöyle siyah soba tepsisi aldı. Hava güneşli de nasıl buz gibi hi?
E?
Hava güneşli de diyorum buz gibi. Ne alacak?
Kaçarım. Şu mantı şeyini hepsini kaçarım.
Bunlar mı? elli elli.
otuza vermem, otuz liram var. Musalım ya.
otuza gelişi yok ana, kurban olayım.
Gelişiler.
Buyur abla. Aynı aynı. Kayıklar üç tane yüz, kaseler sekiz tane yüz. Dördünüz hiçbir yerde yok. Tanesi, tanesi her yerde elli lira. elli lira tanesi her yerde.
Yapan.
Bir, bir tane denk gelmiştir abla. Toplamaya denk gel, gel, gelmiştir.
Ne kadar da kayıklı tabaklar?
Alıyorsun ana. Ben aldım iyi var beni.
Kayıklar üç tane yüz lira.
Üçü yüzümüş anne.
Üçü kaç lira dedi?
Üçü yüz.
Onlar üç tane yüz, kase sekiz tane yüz.
Kaç lira ne kadar ya?
Çatal kaşık otuz beş lira, üç takım yüz lira.
Ben alsam.
otuz beş, otuz beş.
Boş ver anne bak hele.
üç takım yüz lira.
Kenarı defol boş ver.
Hediyelik ne ister anne?
Gel şu aşağıdan bir daha dönelim de. Portakal. Ondan sonra biber. Ne kaldı başka? Başka. Elma. Elma hiç almadım ben daha.
Ben elmayı sevmem.
Ben alacağım. Benimkiler yiyor vallahi. Geçen hafta aldım hiç bir tane kalmadı. Şükür.
Daha ben şu pazarın şu, şu karşı tarafına hiç geçmedim. Ne var orada hiç bilmiyorum. Bak şu karşıda yol var ya. Alacağımızı alıp çıkıyoruz çoğu zaman. Değil mi?
Bak bal çekti.
Bugün diyorum ya şey derdi yok, kahvaltı, yemek, akşam yemeği var sadece. Balığı da ayıtlarım, akşama pişiririm. İnşallah. Bir de salata yaparım. Tamam. Portakal iyi mi?
Orhan.
beş kilo yüz diyor da beş kilo gerek yok ya. Ondan sonra bak termodüdüklülere bak anne. Anne anne yaprak için bak hele. Ne yaprak için nasıl küçücük. Bizimki şundan büyük. O da kibar.
Ona kocaman öyle yok. Almışlar küçüğünü alayım.
Ne?
Almışlar şöyle küçüğünü alayım.
Ya o zaman da büyük. Ne bileyim ben. Almışlar.
Niye niye nasıl yiyelim? Kaça kaç var küçüğü?
Ana. yedi sekiz litresi? beş bin var herhalde. Anne duydun mu?
Ne böyle kaç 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 bakalım diye. Çaydanlık çaydanlık. Çaydanlıklar kaça?
Çaydanlıklar dört yüz elli.
Şunu üç yüz elli tane gel.
Alüminyum iki yüz elli lira abla. Alüminyum iki yüz elli lira.
Kaç lira istemeyin son fiyatı? Bilmem yok. Şu hoşuma gitti.
Kullanacaksın mı eve mi alıyorsun?
Kullanacağım ya.
Sana dört yüz.
üç yüz elli lira alayım gel.
O da bir kişilik işte.
Tek kişilik. Ne kadar?
Anne tepsiye attım.
İbrahim şundan ne yapıyor?
Baharatlık anne.
Aa.
Ocak başına koyuyorsun. İçine pul biber, kimyon. İğne.
Yerlere yok. Bizlerin evine nasıl çıkacak?
Hadi gel. Şurada da varmış bak şey de.
Aa. Aa, bakalım.
İyiymiş şu portakal. Ne bilmiş güvenemiyorum.
beş kilo yüz lira. İki buçuk alsak var.
Hey alalım. Gel biberi de alalım da şurada.
Pahalı.
Biber. Elma işte bana. Peynir mi alacağım? Tahin, sucuk.
Biber kaça veriyorsun kardeş?
Tatlı mı ama?
Tatlı yapmacı. İyi kaça veriyorsun?
seksen lira var.
Kilo.
Tatlı mı?
Çıkabilir onlar da.
Çıkabilirse sıkıntı.
Evet, çıkabilir.
Aman altın.
Zehir acı çıkıyor çıktı mı da vallahi.
Tatlı bak. Buna çıkmaz.
Onun kilosu kaç?
yüz lira. Onda çıkar abla şimdi.
Yarım kilo alamıyor. Kaç tane? Portakal kaça veriyorsun?
Greyfurt'a bağlı. Aşağıda beş kilosu yüz lira. Elma da iyi değil. Aşağıda beş kilosu yüz lira. Gel Fikret'ten alalım biberi. Şöyle pazardan aldıklarımızı motora yerleştirdik. Bayağı doldu arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar şöyle bir hamsi aldım. Bir kilo. Şimdi bunu ayıklayacağım hemen. İftarımıza şöyle bir e, kızartma tavası yapacağım. Çünkü dünden de e, etli pilavımız var. Hindi pişirmiştim ya, etli pilav, çorba. İsraf olmasın. Şöyle bir tavada balık kızartacağım. Daha sonra burada muz var. Bir buçuk kilo çocuklarım yiyor. Ben de yiyorum. Ondan sonra karnabahar aldım. Şöyle küçüğünden kızartacağım. Limon aldım. Ee, burada marul var. Altında da roka var arkadaşlar. Şurada portakal var. Buraya geliyoruz. Her bir yerde bir şey. Annem eşyaları bıraktı. Geri gitti. Dur akşamla dedim. Durmadı. Şöyle ıspanak aldım. Böreğini yapıyorum. Elma aldım. Bir de ne aldım? Şöyle biberle domates aldım arkadaşlar. Domatesi de Allah ezdim mi yoksa? Domatesi de işte kısır falan yapıyoruz ya. Ondan sonra onun için konservem var da normalde yirmi beşe düşmüş domates. Konservem var. O yüzden biberi de şöyle yarım kilo aldım. Eşim böyle e, biberi çok seviyor. Hani ciğerde olsun, melemende olsun biberi çok seviyor. O yüzden buzluğa biber atmadıydım yazın. Bundan aldım. Bunun kilosu yetmişti. Ondan sonra bunun kilosu yirmi beş, domatese şaşırdım. Muzun kilosu kırk beşti. Ondan sonra beş kilo portakal yüz T L'ydi. Kilosu on lira mı? Yok. Portakalın da kilosu yirmi T L. İşte öyle fiyatlar. Şu küçük karnabaharı kırk T L'ye aldım. Ispanağın kilosu da kırk T L'ydi. Aklımda kalanlar bunlar. Şimdi ben bir çırpıda bunları bir hemencecik yerleştireyim. Şöyle balığı ayıtlıyorum arkadaşlar. Yalnız var ya çok tazeymiş. Gerçekten güzel, zor ayıtlıyorum. Hani şöyle Ee, bayat balık şöyle oluyor, siz de biliyorsunuzdur. Ayıtlarken beraber böyle parçalanıyor elinizde. Ama taze balık böyle kafasını koparıyorsun. Ee, biliniyor ya, ne bileyim ben, kafasını kopardığın an bedeni bozulmuyor. Ama bayatta kafasını koparırken beraber bedeni de parçalanıyor. Şöyle hız kaybetmeden hemen ayıtlamaya devam.
Ben de şöyle annem şöyle sarımsak ekmiş.
Evet arkadaşlar şöyle eşimle eski videolara daldık.
Bayağı da çıkmış yani.
Emir'in küçüklüğü, Mustafa Yiğit'in küçüklüğü, bayağı duygusallaştık.
Bakın böyle bir şey.
Ne çabuk büyüdüler dedik. Değil mi Ramazan?
Evet.
Nasıl tatlı konuşuyor değil Emir?
Evimizde burası bir zaten yani.
Evimize bakın arkadaşlar, pencereleri bile yok.
Bahçede bitti. Hadi gidelim anneciğim.
Küçüklermiş, büyümüşler, ne bileyim ben.
Bahçede daha bir şey yok ki.
Değişmiş gitmiş her şey.
Bundan sonra eker işte babaanne.
Bayrammış.
Şu evde yeni yapıldı. Pisi pisiydi.
Bakın.
Biraz serin de hava.
Allah Mustafa Yiğit'in bebekliği.
Uykudan kalktı diye böyle kapüşon giydirdim arkadaşlar.
Bunlar bir hatıra.
Burası aşırı, aşırı sıcak değil yani Aksaray. Ee, serin. Hadi bir çağır kedileri. Pisi pisi yedi.
Nasıl tontişmiş Ramazan'ı?
Yiğit. Şşt. Pisi pisi yedi çağır.
Bak.
Miyav.
Yine kötü bakıyormuş o zaman.
Neredeymiş bu kediler ya? Pisi pisiler. Gelin Yiğit sizi bir görsün. Çağır anne. Hadi bir soğan toplayın bahçeden.
Emir de sırtta gezerdi ya.
Ancak ne yapacaksın Emir böyle şey yapacaksın.
Annengile gidince değil mi?
Yemek yapalım mı?
Babaanne beni sırtına al, seni seviyorum derdi. Yürümeye erinirdi.
Yemeklik diyor.
Ha, eşim geldi.
Yazık Ramazan. Evet Ramazan Bey teşrif etti.
Nasıl zayıfmışsın diyorum Ramazan'a. <laughs> Ramazan niye zayıftın böyle? Fitimizsin.
Evet arkadaşlar, ertesi günden selamlar.
Bak.
Bakın.
Dobadım.
Arkadaşlar size topladım de.
Bak arkada dobis. Bak dobadım.
Sizin olsun de.
Şişin oldu ama.
<laughs> Sizin olsun. İyi bayramlar de.
İyi ya.
İyi söyle ya. Gel iyi söyle. İyi bayramlar de.
Telefonun elini öp bayım.
İyi ya.
Hadi telefonun elini öp.
Ne?
E,
Telefonun elini öp.
benim elimi öp.
He? Abilerin, ablaların öperim de.
Annem. Evet, abiler, ablalar selamlar de.
Siyah.
Selamünaleyküm de.
Siyah
Kısaltmanın da bir kısaltması oluyor.
<laughs> Aynen. Emir'e hep çiçek derdinde. Emir çiçek adamı.
Şimdi de üç yıl önceki videoya geçtik.
Yine de inşallah iyisinizdir.
Mustafa Yiğit bebekmiş.
Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir.
Yani üç yıl önce bebekti zaten.
Mustafa Yiğit'i doyurdum.
Şu an üç buçuk yaşında hala. Nisan'da dört yaşını dolduracak.
Müslüm'ün üzerine koydum. Sarsa falan diye değil mi anne?
Kaşlara bak hele martı.
Aynen.
Birazdan ben de mutfağa gireceğim. Bu böyle yatağın üzerinde takılsın.
Allah'ım. Doğum lekesine bak hele Ramazan. Zamanla kaybolmuş ne?
Kayınvalidemle görümcem gelecek. Pazara gitmişlerdi.
Kaybolmadı da silindi biraz.
Oradan bize gelecekler. Ben de böyle çayın yanına bir şeyler yapacağım.
Bak. Allah'ım.
Kısır yapasım var, epeydir yapmıyordum. Bakalım yanına da neler yaparım hep birlikte.
Zamanla zaman geçti.
Bakalım görelim de Mustafa Yiğit.
Üç yıl önce
Mustafa Yiğit de üç
Nasıl karaymış ama.
çektiğim.
buçuk aylık oldu.
Değil mi?
Değil mi anneciğim?
Hı.
Esmer Mustafa Yiğit bu.
Bak.
Esmer Mustafa Yiğit bu.
Evet şimdi evet şimdi mutfağımıza geçelim ve hazırlıklarımıza başlayalım.
Anca dil çıkarmış.
Öncelikle e, kek yapacağız arkadaşlar.
Ben de hazırlık yapıyordum. Görümcemgili davet ettiydim.
Hazırlıklarımın başında kek var. Evet arkadaşlar, videomu düzenledim, bitirdim. Kapanışı yine yapmamışım. Nerede nasıl yapacağım diye düşünürken dedim Kartal ailesine karşı bir kapanış yapayım dedim. Şöyle bunu yıllar önce eşim yapmıştı arkadaşlar. Alçıdan yaptı bunu. Bugün arkadaşlar ben niye böyle oldum inanın bilmiyorum. Ee, hastalık başlangıcımı eşim şifaya kapmış bu arada, yatıyor yatak döşek. İnşallah ben de hastalamam. Kemiklerim falan feci ağrıyor. Videoyu zar zor düzenledim. Bugün de atmamıştım zaten. Yarına yetişsin. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.